Günahlara müptela olmuş bir genç İbrahim Ethem Hazretlerine gelir, işlediği günahlardan dert yanarak kendisinden nasihat ister. İbrahim Ethem Hazretleri de günaha girmenin de şartları olduğunu, kendisine 6 tane şart sunacağını, bu 6 şartı yerine getirebilirse dilediğince günah işleyebileceğini söyler ve başlar şartları sıralamaya. İlk olarak der, günah işlemeye niyet ettiğin zaman günah işleyeceğin zatın rızkından yeme, ondan sonra günah işledir. Genç düşünür ve Allah'ın rızkı olmadan yaşayamayacağını anlar. İkinci olarak der, günah işlemeye niyet ettiğin zaman günah işleyeceğin zatın mülkünde durma, oradan çık git, başkasının mülkünde günah işledir. Genç yine düşünür, bütün arzın Allah'a ait olduğunu kavrar. Üçüncü olarak der İbrahim Ethem Hazretleri, günah işlemeye karar verdiğin zaman günah işleyeceğin zatın görmeyeceği bir yer bul, görmediği bir yerde günah işledir. Genç bunu da düşünür, Allah'ın görmeyeceği hiçbir yer olmadığını kavrar. Bunun üzerine İbrahim Ethem Hazretleri der ki, hem rızkından yiyeceksin, hem mülkünde oturacaksın, hem de görmediği bir yer bulamayacaksın. Buna rağmen günah işlemeye devam edeceksin. Akıllı, insaflı ve imanlı bir gencin yapacağı şey midir bu der. Ve diğer üç şartı sıralamaya devam eder. Azrail canını almaya geldiği zaman şimdi zamanı olmadığını, ödenmesi gereken borçların, yapılması gereken ibadetlerin ve helalleşilmesi gereken insanların olduğunu söylersin, başka zaman gelmesini söylersin. Mezara girdiğin zaman Münker Nekir melekleri hesap sormaya gelince onlara hesap vermeyi reddedersin, size verilecek hesabım yoktur dersin. Son olarak da kıyamet gününde amel defterleri ortaya konup günahlar dışarıya çıkarıldığı zaman günahları Allah'ın görmeyeceği bir yere saklarsın. Genç bütün bunların da mümkün olmadığını anlar. Ve İbrahim Ethem Hazretleri son olarak der ki, Azrail'i bir an bile erteleyemiyorsan, Münker Nekir meleğini gönderemiyorsan, günahlarını da gizleyemiyorsan, öyleyse ne diye günah işlemeye devam edersin?